Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle cips nasıl açılır gerçek anlatacağım. Nasıl açılır onu göstereceğim. Evet. Aşağıda. Evet arkadaşlar, e, dişimizle bir delik açacağız ilk önce buna. Evet. Şöyle bir delik açıyoruz. Parmağımızı içine atıyoruz ve buna ve böyle döndürmeye başlayacağız. Atıyorum. Şöyle. Geri kalanları da çöpe atın artık. Onu da yemeyin ama. Şöyle. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bunu da çöpe atın. Ee, böyle açtık. Kendi tabağımızda gibi duruyor böyle. Artık bunu alıp böyle yiyebilirsiniz. Ben de acı cips çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bir de elimiz yağlanmadan daha kolay yiyebiliyoruz. Öyle arkadaşlar. Bugün görüşmek üzere. Bye bye.